Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Trivia Crack'in Android sürümünde telefon hilesini göstereceğim. Arkadaşlar Trivia Crack oyunumuza giriyoruz. Girdik. Şu an Wi-Fi bağlayayım. Mesela şuna bir devam diyeyim. Yağmur Özer oynamış. Hemen döndür diyorum. Bilerek yanlış yapacağım soruyu. İlk seferde güzel bir meydan okuma değil de taç diyoruz. Şunu direkt uydurdum. Mesela Avrupa'mış değil mi? Hiç burada devam demiyorum. Direkt şu uygulamayı bir kapadım. Trivia Crack'in üstüne basılı tutuyorum. Dur, uygulamalar kısmındaki Trivia Crack. Trivia Crack'in üzerine basılı tuttum. Uygulama bilgisini taşıdım. Bir şuradan veriyi sil yapıyorum. Ve verisi gördüğünüz üzere silindi. Tekrar Trivia Crack oyunumuza giriyoruz. Şimdi gördüğünüz üzere yine tanıtım atladı. Yağmur Özer çıktı. Girdim. Yine döndür diyorum. Yine aynı soru gelecektir. Evet, yine taş dedim. Hmm. Kosova nerede bulunur? Avrupa. Daha demin bunu e, gördüğünüz üzere yanlış cevaplamıştım. Tekrar aynı soru geldi. Hatta bir tane daha soru yapayım ben sizin için. Direkt oyna diyorum. Uydurdum yine. Sevr. Kapatıyorum. Dur, kapadık. Uygulamalarımıza geldik. Trivia Crack'e tıkladık. Uygulama bilgisini götürdük. Hemen veriyi sil diyeceğim. Veriyi sil diyorum. Tamam dedim. Tekrar oyunumuzu açıyoruz hızlı bir şekilde. Tanıtımı atladım. Şimdi bir sıfır zaten yeniyordum. Bir daha çeviriyorum. Yine aynı soru karşımıza çıkacak. Doğru cevabı bile bile yapacağız. Sevirdi değil mi? Bak gördüğünüz gibi bu kadar basit arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olarak destek verebilirsiniz. Daha fazla hile içinde zaten kanalımda mevcut. Bakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.